Arkadaşlar hepinize Knez Mihailova Street'ten, caddesinden devamlı şey selam oğlum be. Neyse. Arkadaşlar hepinize Knez Mihailova caddesinden selamlar. Bugün satışa geldim. Önümüzdeki 2-3 gün hava güzel olacakmış galiba. Diğer günlere nazaran. Yine çok soğuk ama o yüzden bir 2-3 gün abanmam lazım satışa. Mızıkaya falan. O 2-3 günde biraz parayı toparlayıp artık buradan kaçmayı düşünüyorum. Bakalım bakalım 3 gün abanacağız. Bugün de bir satış yapacağım. Bakalım ne kazanıyoruz, ne alıyoruz, nasıl gidiyor. Bugün cumartesi. Güzel bir gün. Umarım kazançlı, bol kazançlı bir gün olur yani. Şimdi gidiyoruz. Şöyle. Ha, şurada bir boynu bükükler. Boynu bükükler. Boynu bükük bir ayı kostümü giymiş abimiz var orada. Ben kendi yerime şu an yaklaşıyorum. Şurada bir yere oturacağım yani. Şuralarda bir yerlerde de benim oturacağım yer. Umarım kimse yoktur. Geçen bir baktım gençler müzik yapıyor. Bakayım boş gibi. Aynen aynen boş. Güzel. Güzel, boş şu an. Arkadaşlar bu arada Belgrad'da 2025 itibariyle toplu taşıma ücretsiz hale geldi. Neden böyle oldu derseniz millet şey yapıyordu. Kimse zaten turistler ödemiyordu. Artık kendi halkı da ödememeye başladı. Bunların ödeme sistemi farklı biraz. Bu we will city. Bunların ödeme sistemi biraz farklı. Ondan sonra onlar baktı ödemiyor kimse. Önüne de geçemiyorlar. Hepsini bedava yaptılar yani bence. Böyle oldu diye düşünüyorum. Şimdi geldik. Buraya oturacağız. Böyle. Şuraya kurulayım bakalım. Tamamdır. Şimdi şuraya hazırlığımızı yapalım arkadaşlar. Tezgahımızı kuralım. Oğlum ilk zamanlar tezgah kurmaya üşeniyordum da. Artık üşenmiyorum ya. Artık çünkü tezgahımı da küçülttüm. Bileklikten de çok fazla satış yapmıyorum zaten. Tüm parayı genelde şeyden kazanıyoruz. Mızıkadan kazanıyoruz. Ondan ha tezgah hazır. Tezgahı 4 saniyede hazırlıyorum yani. Şurayı ufaktan zenginleştireceğim. Ondan sonra şu parçaları da koyduk mu?
Čije pronašao među 13 najboljih pijaca na svijetu? Ko?
Aynen öyle. Şu parçaları da yerleştirdik mi? Her şey daha güzel olur.
Aynen öyle. Tezgah bu kadar ya. Tezgah böyle işte. Çok fazla kasmaya gerek yokmuş. Onu anladım. Şuradan defterimizi çıkartalım. Bu defterde arkadaşlar tablarım yazıyor. Mızıka tabları. Arada bir destek alıyorum. B12 olduğu için unutuyoruz bazı şeyleri. Şurada kartonum arkadaşlar. Bunu da koyuyorum şöyle. Tamam mı? Bu da karton. Bunu da şöyle çantanın önüne bir yerlere koyacağız. Görünecek bir yere. Şöyle şekilde. Şöyle bir şekilde koyacağız. Bunu ayara vereceğiz işte. Neyse. Sonra ne kaldı? Şu kitabım da bunu genelde olasılıksız bunu çok değerli bir insanla birlikte almıştım. Bunu da oturak olarak kullanıyorum. <laughs> Hava soğuk olduğu için bunu da oturak olarak kullanıyorum şimdi. Kitap alın işte arkadaşlar bak, hem okuyorsunuz hem ufkunuzu açıyor. Hem sandalye olarak kullanıyorsunuz. Her şey için kullanabiliyorsunuz.
Kitap bakacaktım ben.
Nasıl bir kitap?
Okumalık. Okumalık yani kapağı olan yazılı.
Şuradan da gözlüğümüzü çıkarttık mı? Tamam bence. Hazırız arkadaşlar. Arkadaşlar normalde şey koyuyorum da, şapka falan koyuyorum da şapkayı kaybettiğim için bugün böyle bir para koyma tezgahı deski yapacağız. Oğlum arkasında da yazı varmış ya, neyse. Abi ben rüzgarlı havaları sevmiyorum ya. Aynen öyle. Tamam. Şöyle. Aynen ufaktan ilk mızıkayı çalalım. Ondan sonra ben biraz oturayım. Bu ayakkabım güzelmiş. You ready brother?
Yeah, bro.
Bir Manuş Baba ile başlayalım arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, böyle başladık. It was good bro.
Yeah, bro, you're warming up, you know.
Huh?
You're warming up, you know.
Ah, yeah, of course. Isınmam lazım biraz. Böyle arkadaşlar. Böyle böyle başladık. Bakacağız ne çıkacak ne çıkmayacak göreceğiz. Şimdi ben hepsini çekersem hafızam doluyor. Böyle takılıyoruz şimdi. Buradayız yani. Peki. Arkadaşlar yine Ahmet Kaya'nın ekmeğini yiyoruz sağ olsun. Bir tane Türk biraderim oradan attı bir 500 kayme Ahmet Kaya sayesinde. Ahmet Kaya'ya duyan Türk geliyor para veriyor var ya. Ahmet Kaya'nın parasını yiyoruz ya. Helal olsun. En sevdiğim sanatçı Ahmet Kaya bundan sonra. Bir de şimdi Alan'la konuştuk da şey diyor. Vallahi benim hayat böyle dedim. Vallahi güzel diyor kanka. Ha bak daha 30 dakikadır burada oturuyoruz diyor. Bir 7 dolara kadar yaptın yani diyor. Aynen bir ortalama bir 7 dolara kadar yaptık bir yarım saatte. Güzel. Böyle devam yani. Bana bir masal anlat baba. Bunu da seviyorum ya. Çalacağım da sürekli.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan bu.
Bak bak bak. Köpek güvercinleri kovalıyor bak şimdi. Nerede bak. Şerefsiz. <laughs> Ekmek.
Kafanı orakla keserim senin, koyduğumun dinsiz pezevengi.
<laughs> Güvercinlere atılan ekmekleri yiyor, güvercinlere kovalıyor. Ya manyak ya. Abi böyle. Ortam ufaktan şey yapıyor, canlanıyor yani. Bakacağız bakalım, biraz daha canlansın. Daha burada bir saat olmadı. Evet arkadaşlar. Ufak ufak, ufak ufak arttırıyoruz ya, ufak ufak. Yavaş yavaş olacak işte bunlar. Sabır lazım, sabır. Balık tutmaya benzer.
Nereden öğrendin bu edebiyatı? Nereden öğrendin onu?
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş insanlar çoğalıyor burada. Ama rüzgar da artıyor gibi. Rüzgar benim için çok problem gerçekten. Rüzgar umarım daha fazla şiddetini arttırmadan son bulur da ben de rahat rahat şurada satış yaparım. Oğlum güneş var diye çıktık bugün, şu havaya bakar mısın ya? Vallahi güneş var diye ne güzel mutlu mutlu gelmiştim ya. Kahvemi de almayı unuttum zaten. Lanet olsun. <clears throat> Alan kankam ben biraz dolaşıyorum dedi. Ufaktan dolaşmaya çıktı. Ben devam. Biraz. What?
Izađi na ulicu.
Huh?
Na ulica.
I don't know.
Ulica.
Ha? Ne diyorsun kızım?
Neki dan išao.
Bunlar for that.
Ha.
Yes. I am looking that. Yeah.
Tam dakle.
Okay, brother. You will come back or you going to hostel?
No, I'll come back.
Okay, brother, I'm here. I'm here. Thank you so much, brother. Thank you so much for coffee. Bye bye. Take care of yourself. Ama benim alanım gidiyor şimdi. Ben de dolanacağım burada dedi. Aslanım benim, aslan kardeşim. Hadi babaysın bakalım ha. Biz de çalışmaya devam. Ama çalışmayan ekmek yok bu devirde. Abi kaç saattir aynı sayıda devam ediyoruz yani. Bakalım ben videoyu kapatayım da para gelsin.
Hoşça kalın. Güle güle. Hoşça kalın.